Donald Trump, derin devlet aşıyı seçim sonrasına bırakmak için çalışmaları yavaşlatıyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri Sputnik haberi yirmi iki sıfır sekiz iki bin yirmi. A B D Başkanı Donald Trump, derin devlet için çalışan bazı kişilerin Kovid on dokuz aşı çalışmalarını yavaşlattığını iddia etti. A B D Başkanı Donald Trump, Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nde F D A, derin devlet için çalışan bazı kişilerin yeni tip koronavirüse Kovid on dokuza karşı yürütülen aşı çalışmalarını yavaşlattığını öne sürdü. Trump'ın Twitter hesabından yaptığı açıklamada Kovid on dokuz salgınının halen etkisini hissettirdiği ülkede yankı uyandırdı. Donald Trump açıklamasında F D A'daki derin devlet ya da her kimlerse aşıların ve tedavi yöntemlerinin insanlarda denenmesini ilaç şirketleri için oldukça zorlaştırıyorlar. Açıkça görülüyor ki bu çalışmalarla ilgili yanıtları üç Kasım'dan sonrasına kadar ertelemeyi umuyorlar ifadelerini kullandı. Aşı çalışmalarının hızlı olması gerektiğini belirten Trump, paylaşımında F D A direktörü Stephen Hahn'ın Twitter hesabına da atıf yaptı. Trump'ın derin devlet ifadesinden kimleri ve neyi kastettiği tartışmalara yol açarken ana akım Amerikan medyası Trump'ın sözlerinin temelsiz olduğu görüşünde birleşti. F D A hafta içinde yaptığı açıklamada aşı çalışmalarıyla ilgili klinik deneyler ve insanlar üzerindeki denemeler konusunda oldukça hassas olduğunu ve tam olarak başarısı ispatlanana kadar hiçbir aşının piyasaya çıkamayacağını belirtmişti. Evet, Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının bu açıklamasını neden e, dikkate aldık, neden öneme aldık? Şundan dolayı benim e, hep dikkatimi çeken e, olay şu. Dünyada ne zaman bir ülke e, Kovid on dokuz aşısını bulsa, mesela en son Rusya bu aşıyı buldu. Hemen e, dünya medyası hurra bir şekilde işte bu aşı başarısızdır, e, yani israftır, yani böyle bir aşının etkisi yoktur. E, hemen böyle bir eleştiri e, saldırısında bulunuyorlar. Yani E, bu aşıyı bulmak için gayret eden ülkeler hemen dünya medyasında, dünya basınında linç ediliyor. Yani buna anlam veremiyordum. Lakin Donald Trump'ın e, bu açıklamasını ben dikkate alıyorum. Neden? Çünkü dünyanın süper gücü Amerika. Amerika'nın devlet başkanı Donald Trump. Yani dünyada, Amerika'da e, sivrisinek uçsa yani bundan Amerikan başkanının haberi olur. Yani siyasetin gereği haberi olur. Yalnız hani Donald Trump e, biraz pervasızca açıklamalar yaptığı için e, bundan dolayı yine e, bir kamuoyu oluşturuyorlar ve e, bunları e, söylemiyorlar. Ki benim anladığım Covid on dokuz e, yani hani bu laboratuvar virüsü, e, yani iddia edilen laboratuvar virüsü denilen Covid on dokuzu Trump'ın bu kastettiği derin devlet piyasaya sürmüş olabilir. Yani bu bir e, öngörü. Bu bir tahmin tabii. Yani şunu da eklemem lazım ki Bill Gates'in de açıklamaları da e, çok enteresan. Diyor ki dünyadaki yapılan bütün aşı çalışmaları boşuna yapılmış bir çalışma diyor. Yani bunu neyi öngörerek e, söylüyorsun? Yani bir şey mi biliyorsun? Bu da çok enteresan e, Bill Gates e, sözlerinden. Yani e, neticede ülkelerin e, koronavirüs e, aşısı için gayretleri değerlendirilmeli. Yani belki e, gerçekten aşısı odur e, diye laboratuvarlarda e, dünya ortak laboratuvarları e, oluşturularak e, bunlar e, değerlendirilmeli ama bunlar yapılmıyor maalesef. Maalesef.